Kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. Ben Gül. Bugün halı silmek istiyorum. Halım çok kirli değil ama arada bir halımızı daha temiz, daha parlak görünmesi için silmemizde fayda var. Halımızı böyle bir kasenin içerisine ılık su hazırlayarak silmek istiyorum. Kasemizin içerisine hangi deterjanları kullanacağım? Arap sabunu kullanacağım. Halılarınız eğer hassas ise, renklerinin solmasından korkuyorsanız Arap sabunu kullanın ve Arap sabununun o kendine has kokusunu yok etmek için de bir miktar yumuşatıcı kullanacağım. Az bir miktar Arap sabunu ekliyorum kaseye. Çok fazla kullanmamıza gerek yok. Az bir miktar yeterli. Yumuşatıcı da aynı şekilde hoş, güzel bir koku vermesi için az bir miktar yumuşatıcı ekliyorum. Bu deterjanların üzerine ılık su ekleyeceğim. Suyun çok fazla sıcak veya soğuk olmaması gerekiyor. Ilık su olması gerekiyor. Kettle'da az bir miktar suyu ısıtıyoruz. Deterjanların üzerine ekliyoruz. Bu su az geldi. Bir miktar daha ilave edeceğim. Hassas halılarımızı, renklerinin atmasından korktuğumuz halılarımızı Arap sabunu ile rahatlıkla silebiliriz. Arap sabunu kesinlikle zarar vermez. Silmek için de böyle bir mikrofiber bez kullanacağım. Mikrofiber bez kirleri daha güzel temizliyor. Ilık su içerisinde bezimizi ara sıra böyle yıkayarak halımızı sileceğim. Halının üzerinde lekeler var ise eğer orayı biraz daha bastırarak leke çıkıncaya kadar silebiliriz. Fakat leke yok ise halımızı böyle gelişigüzel silebiliriz. Fakat pratik bir yolunu göstermek istiyorum. Mikrofiber bezimizi böyle açtık ve ortasına herhangi bir tencere kapağı yerleştiriyoruz. Dört ucunu da böyle kapatıyoruz. Mikrofiber bezimizi üzerine kapattık ve böyle bastırarak halımızı siliyoruz. Bu şekilde çok kolay oluyor ve çabucak bitiyor. Daha küçük bir tencere kapağı da kullanabilirsiniz veya daha büyük de kullanabilirsiniz. Tercihinize kalmış tamamen. Bu şekilde halımızın her tarafını siliyoruz. Halımızı silmeye başlamadan önce süpürmemiz gerekiyor. Halımızın her tarafını güzelce bir süpürelim. Ondan sonra silme işlemine geçelim.
Silme işlemini yaptıktan sonra da durulamak isterseniz eğer temiz bir su içerisine çok az bir miktar sirke ilave ederek durulayabilirsiniz. Sirke halınızın daha temiz, daha parlak görünmesini sağlar. Beyaz sirke kullanırsanız daha iyi olur. Durulamak istemezseniz de bu şekilde silmeniz yeterli. Güzel, hoş bir yumuşatıcı kokusu olacaktır. Halıyı sildikten sonra pencereleri muhakkak açmamız gerekiyor. Halının kuruması gerekiyor. Nemli kalmaması gerekiyor. Nemli kalırsa eğer halı zarar görür, küflenebilir. Halının renkleri birbirine karışabilir. Bu nedenle halının kuruması gerekiyor. Muhakkak pencereleri açarak halımızın kurumasını sağlayalım. Halıyı silerken de çok fazla ıslatmayalım. Bezimizi mümkün olduğu kadar sıkmaya dikkat edelim. Çok fazla ıslak bez ile silmeyelim. Halımız daha güzel, daha temiz oldu. Videomu faydalı bulduysanız eğer beğen tuşuna basabilirsiniz. Bana destek amaçlı kanalıma abone olabilirsiniz. Zili aktif hale getirirseniz de yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz.